Ya benim gözlerim neden böyle? Yastık Altı Ekonomi'den herkese merhaba. Bugün üç Kasım Pazartesi günü saatlerimiz on dört kırk üçü gösteriyor. Anlık olarak veri akışını sizlere aktaracağım. Borsa İstanbul haftaya güçlü başladı. BIST yüz endeksine bakıldığında yüzde bir virgül otuz iki artışla on bir bin yüz on altı puanda. Gram altın hafif toparlanarak beş bin dört yüz on iki lira. Gümüş ise altmış beş virgül doksan üç T L. Dolara bakıldığında kırk iki virgül beş seviyesinde sabitlenmiş gözüküyor. Euro yüzde sıfır virgül on yedi, sterlin ise yüzde sıfır virgül sıfır dokuz geriledi. Bitcoin tarafında ise düşüş sürüyor. yüz yedi bin yedi yüz dolar, yani kayıp yüzde iki virgül yetmiş beş. Brent petrolde hala motor alamayacağım verisini aktarayım size. altmış dört virgül otuz sekiz dolarda zayıf seyrine devam ediyor. Gündemin sıcak başlığı ise tamamlayıcı emeklilik sistemi. E malum ben şu anda çalışmadığım için bari emekli olanlar da tamamlasın birbirini diye şunu da aktaracağım şimdi. iki bin yirmi altıda özel sektör çalışanların maaşlarında brüt yüzde üç kesinti yapılacak. İyi ki çalışmıyorum diyebilirim. İşveren de katkı verecek. Devlet bu toplamın yüzde otuzu kadar destek sağlayacak. Ancak sistem, ancak sistem zorunlu olacak ve cayma hakkı bulunmayacak. Kıdem hakları korunacak ama detaylar iki bin yirmi altıda yayınlanacak. İkincil düzenlemeler de netleşecek. Kısaca özetlersek borsa güçlü, kripto zayıf. Bir yandan da yeni bir emeklilik dönemi kapıda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya benim gözlerim neden böyle? İşsizlikten böyle galiba. Bana iş bulur musunuz? Teşekkür ederim.